Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız 2026'ya girdiğimiz için çok mutluyum. Evet arkadaşlar, 2026 yılında sizlere sağlık, mutluluk, bol bol Samet Parlak'lı yıllar diliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu yılda beraber videolar çekeceğiz, eğleneceğiz değil mi? Çuppa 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 kopacağız kopacağız ama parama bakın arkadaşlar. 0 0 0, her şeyim 0 ve hiçbir brainrotum yok. Bugün bu kadar fakirden başlayıp bu da ne böyle? Bu bez kimin ya? Oğlum sen kimsin, sunucuma girdin benim? Burger Cat Lover mı? Arkadaşlar bu nasıl bir isim ya? Burger dediğin hamburger değil mi? Lan sen nasıl bir isimsin? Anne! Bu ne lan? Adamın kafası burger. Sen insan mısın? Sen yemek misin? Sen nesin böyle? Benim sunucuma nasıl girdin? Bana çabuk söyle. Yaklaşma bana. Uzakta dur. Yaklaşma. Allah, elinde ketçap falan var. Dur. Ketçap diyor. Sen kimsin? Konuşabiliyor musun? Beni anlıyor musun? Çok yaklaşma. Yaklaşma, korkuyorum. Uzakta dur. Mayonez diyor arkadaşlar. Evet, ketçap, mayonez, sende de burger. İçinde et falan var. Oğlum bak yerim seni ha. Karnım da acıktı. Nasılsın böyle? He sen Türk. Sen sevmek burger. Yani burger'ı severim. Çok da olmasa da severim. Pilavla tavuğu daha çok seviyorum ama. Bunlar ne? Aa, şu an fark ettim. Arkadaşlar Lucky Block'lara bakın. Burger Lucky Block'ları mı? Oy. Burger bunlar senin mi? Özel aramalı diyor. Oo arkadaşlar, ketçaplı Lucky Block mu? Burger mı? Vallahi benim diyor arkadaşlar. O zaman burger, ben de var ya fakir başlamıştım. 2026 yılında 0 dolardan zengin olmaya çalışıyordum. Sana kısmetmiş. O zaman bunları alıp zengin olabiliyoruz arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Mükemmel. Aa, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? O güzel Lucky Block'u açacaktım. Benim olacaktı. Zenginleşecektim. Niye vurdun? Burgerlarımı neden çalıyorsun diyor. Allah Allah. Ne ya? Alamaz mıyım yani? Ne olacak bir tane alsam, sende bir sürü var. Ve mükemmel gözüküyor. Efektleri, rengi, yemek Lucky Block'larını hiç açmadım. Ücretsiz alacağını mı sandın diyor. Ağzın sulandı anladık. Evet ağzım sulandı. Versen ne olurdu ki? Ne olurdu? Benim param yok. 0 dolarım var. <laughs> Nasıl alabilirim? Nasıl alabilirim? Veririm ama görevlerimi yaparsan belli şartları var. Görev mi? Samet Parlak demek bütün zorlukların üstesinden gelmek demek. 2026 yılının ilk görevini demek ki sen veriyorsun. <laughs> Bir burgerdan görev alacağım da hiç aklıma gelmezdi arkadaşlar. Ama mecbur yapacağız. Bu şartları yerine getirirsen hak kazanırsın diyor. Tabii ki de yaparım. Ve onları alacağım. Başaracağız değil mi arkadaşlar? Hep beraber bunları yapacağız değil mi? Ben size güveniyorum. Siz de bana güvenin. O bütün yemek Lucky Block'larını alacağım. Ver bakalım bana görevi. Ver bana görevi. Yapacağım onu. Burgerları almak için zengin bir oyuncu olman lazım. Bunları da koyabilmen için base'ini en az 2 katlı rebirth yapman gerekiyor. Ya bir şey diyeceğim. 2 katlı rebirth yapayım da bana ihtiyacım olan karakter Bona Kamburu ile Bır Bır Patapim. Bak onları almaya çalıştığımda alamıyorum.
Çünkü benim 0 dolar param var. 0 0 0. Bunu yapmam çok zor. Anladık, fakirsin. Neyse ki ben iyi niyetliyim. Yani iyi niyetliyim derken yardım mı edeceksin? Sana bir brainrot Lucky Block vereceğim. Ne? Gerçekten mi? Evet, beyzine bak. Bakayım bakayım. Vay canına. Arkadaşlar bu burger kafa, yemek kafalı bana Lucky Block verdi. Hem de brainrot God. Çok teşekkür ederim ya. Sen gerçekten iyi biriymişsin. O zaman açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Yeah! Neyse arkadaşlar, yani çıkabilecek en kötü şey çıktı ama olsun. 0 dolarla başlamıştım ve artık 1 milyon param var. Ha, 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 ha. En azından fakirden zengine çok yavaş ilerlemeyeceğiz. Birazcık daha hızlı ilerleyeceğiz. Sende şans yokmuş burger kardeş diyor. Ben burger değilim. Bana Samet Parlak diyebilirsin. Yani rebirth yapabilecek param var en azından. Doğru, haklısın. Ve rebirth'üm için ilk karakterim Bırbır Patapim'i alıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Bırbır Patapim base'ime geçiyor. Başka bana neler lazım? Bakıyorum arkadaşlar. Bırbır Patapim Boneca Ambalabu lazımdı. Evet, Boneca Ambalabu gelmiyor. Birazcık onu bekleyelim. Bu arada param da yetmiyormuş arkadaşlar. Paramın 3 milyon olması lazım. Bakalım 3 milyon oldu mu? Oldu. 4 milyon oldu param. O zaman artık param yetiyor. Bırbır Patapim var. Sadece tek eksik Boneca Ambalabu. O da Allah! Hızlı giden bir Boneka'mız var. Onu da alıyorum ve artık rebirth'imi yapabileceğim. Tut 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 tut. Evet, karakterlerim geldi. Ben şimdi rebirth'imi yapacağım. Yalnız bu karakteri alır mısın? Ödünç al yani, geri alayım senden. Çünkü rebirth yapınca gidiyor. Lütfen burger kafalı al bunu lütfen. Al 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 al. Samet Burger kardeş diyor ya. Kardeşim ben Samet Parlak. Samet Burger değilim. Samet Parlak diyeceksin. Allah Allah. Öğrenemedi bir türlü ya. Neyse arkadaşlar, rebirth'ümüzü yapalım. Woohoo! Artık base'im 2 katlı oldu. Ve istediğin ilk görevi yapmış olduk burger kafalı kardeş. Artık fakir de değilim diyecektim de. <laughs> Fakirim arkadaşlar, karakterimi geri alayım ama. Şöyle alalım. 2,5 milyon para kazandırmış. Oğlum dur burger. Lütfen. Korktuğum şey yapmazsın umarım. Lütfen. Aynen arkadaşlar, tamam. Güvenilir biri. Güvenilir. Tamam, sana güveniyorum. Güven testini geçtim burger. Şimdi sıradaki görevi söyle bakalım. Toplam kaç görevimiz var ve ben kaçıncı görevdeyim? Daha görevim var, acele etmesene. Burger Samet kardeş. Ya tamam tamam, görevimi söyle, acele etmiyorum. Bir yandan da ediyorum yani. Çünkü bu muhteşem yemek Lucky bloklarının hepsini almak istiyorum. Bütün görevleri yapacağım ve bunların hepsini alacağım. <laughs> Evet, ikinci görevim public'e git, birazcık kasıl. Zengin olmak için brainrot çalmam lazım diyorsun yani. Brainrot çalmak bizim işimiz Burger kardeş. İzle de gör beni, izle de gör. Arkadaşlar public sunucuya kaçar. Evet arkadaşlar, şu an public sunucuya girdim ve şu gökyüzüne bakın. Eventlere bakın. Birdenbire çilek eventi ve bir sürü şeyler başladı. 2026 yılının ilk karakter çalışını şu an gerçekleştiriyorum. Ve burada yılbaşına özel gelen Six Seven karakteri var.
Uhuhu. Noel Baba şapkalı. Umarım sahibi beni yakalamaz. Allah Allah, sahibi geliyor. Sahibi geliyor. Aa, yakaladı. Ulan sen niye bana vuruyorsun ya? Sen niye bana vuruyorsun? Çal, ben onu çalacaktım. Çalacaktım. Kilitledi ya. Kilitledi. Neyse ben base'imi kilitleyeyim arkadaşlar. Çalamadık onu, görüyor musun? Adam geldi kafamıza vurdu ya. Başka ne var arkadaşlar? Burayı çalabilir miyiz? Burası 18 saniye. Burayı belki çalabiliriz arkadaşlar. Başka burada ne varmış? Oğlum burada çok iyi karakterler var. Ama burası 110 saniye diyor. O yüzden şu 18 saniyeliği çalmayı deneyeceğim. Düm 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 düm. Açıldığı gibi. Açıldığı gibi uçacağım. Açıldı. Lan ne oldu? Kendi brainrotlarını banladı. Başka da brainrot yok ki burada. Olamaz ya. Olamaz. Yeni bir sunucuya girmem lazım. Uy, burada daha iyi kişiler var gibi. Evet evet evet. Buradaki bezler çok daha iyi gözüküyor. Skibidi tuvalet mi? Allah! Alıyorum valla. Alıyorum kaçıyorum. Alıyorum kaçıyorum, aldım. OG Skibidi tuvalet aldım arkadaşlar. OG Skibidi tuvalet 350 milyon para veriyor. Para para para. Para para para. Hop bakalım başka çalabileceğimiz karakter var mı? Oğlum adam base'ini açık unutmuş resmen. Herkes çalıyor. Şuraya bakın. Yeni Dragon Gingerini. Yeni Dragon Gingerini. Oğlum çok iyi karakterleri var adamın. Çal çal keke çal. Oo, başka buralarda var mı açık arka? Aha bir tane daha buldum, bir tane daha buldum. Buradan neyi çalarım arkadaşlar? O şunu çalacağım. Cook and Milky. Cook and Milky. Aa kilitledi. Hayır bu kilitledi arkadaşlar. <laughs> Merhaba. Merhaba kardeş. At beni dışarı, at beni. Aa, kardeşim beni dışarı çıkarsana. Dışarı çıkmak istiyorum. Aç şurayı lan. Aç şurayı oğlum. Kaldım burada. <laughs> Arkadaşlar sen sıfırlamadan çıkmak istiyorum ama. Muhammed açsana kanka. Ne olacaktı ben bunu alsaydım? Ne olacaktı yani? Arkadaşlar yok, sıfırlıyorum. Sıfırlıyorum. Hatta bir şey diyeyim mi? Ben kaçıyorum ya buradan. Bay bay. İşte bu be, işte bu. Arkadaşlar şu çaldığım karakterlere bakın. 2.4 milyon para veriyor. Çilek efekti var. Yeni Dragon Gingerini. Bak bak üfleyişe bak, üfleyişe bak. Hello hello. Burger kafa, burger kafa. Yeni karakterlerime bak. Çaldığım karakterler oyunun en iyi karakterleri. Bak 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 bak. Görüyor musun? Skibidi dop dop dop. Yes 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 yes. Skibidi dop dop dop. <laughs> Evet. Ne oluyor oğlum? Sen niye herkese burger diyorsun? O Dragon burger değil. Bu da Skibidi burger değil. Skibidi tuvalet, Dragon Gingerini. Ve ben de Samet Parlak. Bunların adını öğrenmelisin. Yoksa sana var ya böyle ketçap mayonez gibi dondururum ha. Ketçap mayonez gibi dondururum seni. Anladın mı? Dikkatli olacaksın. Allah Allah. Öğren şunları. Sen de kırmızısın. Ketçapa benziyorsun. Saygılar burger. Of ya, hala burger diyor arkadaşlar. Hala burger diyor. Neyse sen onu bunu bırak da sıradaki görevi söyle. İki görevi de başarıyla tamamladım. Sırada üçüncü görev var arkadaşlar. Üçüncü görevimiz ne? Sıradaki görevin yenilebilir ya da içilebilir 3 tane brainrot bulman diyor.
Yenilebilir veya içilebilir. Düşünüyorum arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Birazcık şuradan bir bakalım. Bu yenilebilir mi? Kuş yenilmez arkadaşlar. Muz yenilebilir mi? Bu muz sayılır mı ya? Bananita. Galiba sayılmıyor arkadaşlar. Çünkü açılmış ya. Muz yok içinde. Kalmamış yani. Max şansı açayım en iyisi. Şöyle mağazaya giriyorum arkadaşlar. Buradan 2x şans alıyorum. 2x şansla güzel yiyecek karakterleri gelebilir bence. Hop şöyle alalım. Evet, 2x şans aldım. Gelmezse eğer birazcık daha arttıracağım arkadaşlar. Bekliyorum. Aha! Pipi armutlu. Bu pipi kivi. Kivi kivi kivi. Bence olur. Kivi olur, ne diyorsun? Burger bu kivi alıyorum arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Ama düşük ya diyor. Aynen dandik ya. Vallahi dandik. Bu ne oğlum? Bu ne? Güzel lazım arkadaşlar. Bu karakterlerin yanına yakışmıyor. Hatta brainrot God da yakışmıyor. Secret, secret, secret. En kötü ihtimalle secret almam gerekiyor. Şunları sattım. Secret gelmesi de zor ihtimal ya. O yüzden ben bir tane daha şans alacağım arkadaşlar. Mağazaya geliyorum. 2x şansı 4x şansı çıkartıyorum. Hop şöyle yapalım. Aha. 4x yaptım arkadaşlar. Oy karpuz geldi ama mistik, bunu da almayacağım. Secret'tan aşağısını almayacağım arkadaşlar. Yemek karakteri olmalı ve en az... Oo! Brainrot God Squalana. Bu da muz galiba ama bu da Brainrot God yok. Bunu da almayacağım arkadaşlar. Normalde alırdım. Almayacağım, almayacağım. Secret bekleyeceğim. Allah Allah. Şans aldık kardeşim. 30 dakika boyunca şansımız var. Ben burada sabaha kadar beklerim. O yemek karakterini getirtirim arkadaşlar, değil mi? Güzel olsun, güzel. İyisi olsun. Nam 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 yiyebileceğimiz, sevdiğimiz bir şey olsun. Oha ne geliyor? Vallahi bir şey geliyor. Taco mu? Brainrot God. Tipi taco. Şapka mı? <laughs> Tipi şapka taco yazıyor arkadaşlar. Çok tatlı güzel bir karakter ama almayacağım. Almıyorum kardeşim. Secret isterim. Secret isterim. Secret haricini almayı. Ne? Bu olur mu? Bu olur mu? Lucky Block. Lucky Block. Taco Lucky Block. Bence olur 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 olur. Bu da yemek Lucky Block bak. Bu da yemeklerden. Olur <laughs> evet arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, Taco Lucky Block'um var diyecektim. Bu da ne? Bu da ne? No my hotspot. Dürüm geldi. Allah param yetmiyor. Param yetmiyor. Onu alabiliyorum ama nasıl param yetmez? Nasıl param yetmez? 8 T birden param oldu bile. Allah şunu alayım arkadaşlar. Evet. Artık hem Lucky Block'um var. Bunu da açacağım arkadaşlar ya. Bunu açalım. Bunu açalım. Bakalım ne çıkacak. İçinden bir de yemek bloğu nasıl çıkıyormuş bir tane daha. Hadi. Oo! Bu yemek mi? Bu da yemek. Taco yani sonuçta taco. Bak taconun içinde şey var. Cosetilla krokodilla. <laughs> Yemek yemek. Bu da yemek. No my spot. Oh güzel. Yalnız tuvaletle yemeği yan yana koymasak mı? <laughs> Skibi dop dop dop. Yes yes yes. 8 T'de param oldu he. Zenginleşiyorum. Zenginleşiyorum. Aferin vallahi, sen de yemek için her şeyi yapıyorsun. Sıradaki görevin. Aha, sıradaki görev geliyor. Dördüncü görev arkadaşlar. Dördüncü görev. Taco eventinden minimum 8 karakter bulacaksın. Ama üstlerinde taco efekti olacak. Anladım. Başlasın event o zaman. Arkadaşlar eventte brainrot bulmamız gerekiyor. Fakat üstündeki efekt taco olmalı. Yani yemek. Çünkü bu adam yemek manyağı arkadaşlar. Kafası bile burger. Baksanıza. Yemekle ilgili bir sürü karakter istiyor. Lucky bloklarda yemek Lucky blokları. Şuraya baksanıza arkadaşlar. Nam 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 nam. Burger'a benziyor. Ve üstünde taco var. Çok güzel. Baya güzel. Eventimiz başladı.
Ve tup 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 gökyüzünden taco yağıyor. Bakalım kimin üstüne düşecek. Arkadaşlar taco hiçbirine düşmedi mi ya? Taco. Aa düşmüş bak, bunun üstüne düşmüş. Bak bak bak, taco düşmüş. Ama bu dandik arkadaşlar. Epic almayacağım epi'yi. Ketçap ustura mı? Allah! Düştü düştü. <laughs> Vallahi düştü üstüne. Üstüne düşmüş bunun. 127 milyon para veriyor. Ketçap mayonez, ketçap mayonez, ketçap mayonez. Beyzime de çok iyi yakıştı ya. Karakterlerime bakın. Çok güzel karakterlerim oldu. 9T param var. 9 9. Burger bir şey soracağım. 10T para yaparsam diğer görevleri yapmadan bunları alabilir miyim ya? 10T yapayım alayım hadi anlaşak. Anlaşak. Pazarlık yapıyorum arkadaşlar. Görevleri yapmadan hemencilikteki blokları almaya çalışıyorum. Bakalım olacak mı? Hayır, kolaya kaçıyorsun diyor. Of ya. Sen de Fanta'ya kaçıyorsun. <laughs> Espri yani arkadaşlar. Kolaya dedi ya. <laughs> Komik değil mi? <laughs> Arkadaşlar adamı sinirlendirdik galiba. <laughs> Aa, niye vuruyorsun ki? Ne oldu yani? Vuracak bir şey yoktu kardeş. Sen bir daha espri yapma. <laughs> Ne var ya, komikti bence. Aa. Bu arada bu görev bitti mi? Bu görevi çok kolay yaptım sanki. Bu kadar mıydı? Bu kaçıncı? Dördüncü görev galiba. Dördüncü görevde bitiyor arkadaşlar bunu yaptıysam. Yo, bir tane daha bulacaksın. Ya aa, söylemiyorsun. Ben de hiç bakmadım. Ya geçtiyse? Oğlum event bitmesine bir dakika kaldı. Bir dakikada bir tane daha bulmak zor diyecektim. Aa, çok hızlı gidiyor. Çok hızlı. Çok hızlı. Ya bu bisiklet niye bu kadar hızlı gidiyor ya? Motor gibi geçti, görmedin mi? Bu bisiklet yani. Dur daha var. 44 saniyemiz var. Merak etme kardeş. Görürsün 44 saniyede gelir. Arkadaşlar hemen luck, hemen luck, birazcık daha maksimum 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 maksimum. Luck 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 luck. Buradan bir luck basalım. Luck basalım. 999 Robux'a bir luck daha aldık. Luck'ımız geldiğine göre bekliyorum arkadaşlar. Secret'tan aşağısını almıyoruz. Ve son 27 saniye. Tup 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 tup. Geldi! Geldi! Direkt kafasında zaten düşmüş düşmüş düşmüş. Taco düşmüş. 78 milyon da para veriyor. Ne oldu burger kardeş? Ağla burger ağla. Ağla burger. Lan ne yapıyorsun? Çalıyor bunu. Benden çalmış benden. Aa, benden alabileceğini sandın. Benden alabileceğini sandın? Alamadı ki. Alamadı. Yaptım görevi. Uzaklaş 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 uzaklaş. Hemen kilitliyorum şurayı. Ve paralarımı 10T yapıyorum. 10 trilyon param var. Görevi de yaptım. <laughs> Arkadaşlar 4 görevi birden başarıyla tamamladık. Şimdi 5. görevi de yapacağım. Sonrasında bunları alabilecek miyim? 5. görev son mu? Yok kardeş, bu ne ya, bu ne? Şimdi Nugget Samet Burger kardeş. Bana Nugget deme. Son görevin bu, arkanı döneceksin. Ona kadar sayacaksın. Sen de map'e bir tane yenilebilir bir not saklayacaksın. Yenilebilir bir not mu saklayacaksın? Yani saklambaç oynayacağız diyorsun. Anladım anladım. Bulursam hepsi benim mi? Allah! Arkadaşlar güzel anlaşma. Bir tane sakladığı Lucky Block'u bulacağım ve bunların hepsi benim olacak. Benim olacak. Anlaştık anlaştık. O zaman arkamı dönüyorum. Sakla bakalım. Evet, bakmıyorum şu an sana. 1, 2, 3. Arkadaşlar baktığımı sakın yorumlarda söylemeyin. Nereye gitti o? Şu arkaya bir yere gitti. Göremedim de valla. Sakladın mı? Sakladın mı? Neyse 5. Ona kadar sayayım da arkadaşlar. 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum saklanmaya nebedir? Sobedir. Nereye sakladın? Nereye sakladın bakayım? Arkadaşlar hilelerimle ona baktım, şu tarafa bir yere gitti ama ben onu görmemiş gibi yapacağım. İlk önce bir şuraları biraz alayım arkadaşlar. Hani haberimiz yokmuş gibi, anladınız mı? Taktik yapıyorum şu an. Taktik taktik. Şöyle bakıyorum. Allah Allah. Oğlum bu nereye saklandı ya? Ben bunu göremiyorum. Arkadaşlar buranın arkasında mı? Allah Allah yok. Buraya baksak. Burada ağacın altına mı saklandın? Allah Allah. Nerede olabilir ki arkadaşlar? Buralarda. Allah Allah yok. Tamam bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Şuraya bir yere gitmişti. <laughs> Şimdi bulacağım hemen onu. Hop, bu bezin içine mi girdin? Allah Allah burada yok. O zaman buraya girdi kesin. Allah Allah burada da yok. O zaman buldum. Arkasındasın kesin. Allah Allah burada da yok. Lan nereye saklandın sen? Bulamıyorum. Arkadaşlar buraya gitmişti. Bu adam yer yarıldı da içine mi soktu? Lucky Block nereye soktun? Bunun arkasına mı soktun? Allah Allah. Üstünde mi yoksa? Beyzin üstünde mi? Burada yok. Burada yok. Burada. Ne? O ne lan öyle? Bu. Gerçek mi? Quesadilla Vampiro. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen burada? <laughs> Alıyorum bunu, alıyorum, aldım. Oğlum takla atıyor arkadaşlar, takla atıyor. Galiba bu benim oldu artık. Buldum. Oğlum bu ne ya? Brainrot koşuyor. Allah Allah. La gel buraya, gel buraya. Ah beyzime geldi. Vallahi bana para verecek. Patenleriyle koşarak geldi. Adamsın adam. Burger kardeş gel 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 gel. Buldum sakladığını, buldum. Bak. Quesadilla Vampiro. Bu vampirli yemek. <laughs> Pizza mı bu ya? Pizza mı arkadaşlar? Bunun adı ne? Tadı güzele benziyor ya. Vallahi yesim geliyor. Bulmuşsun, ketçaplayak mı? Kardeş ne ketçaplaması? Sözünü tut. Artık bu bütün yemek lucky blokları benim değil mi? Benim değil mi? Of senin, hadi ye. Oley be oley. Ben bunları yemeyeceğim tabii ki de. Açacağım hepsini. Hepsini base'ime alacağım ve açacağım. Vay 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 vay. Lucky bloklara bakın arkadaşlar. Bütün yemek lucky bloklarını aldım. Ve şu iki karakterimi satmadım arkadaşlar çünkü çok iyilerdi. Burger <laughs> oğlum sakin ol, sakin. Sakin ol ya. Sen Lucky Block yapabilirsin. Ben ama ilk defa açacağım böyle bir Lucky Block. Oo, bakalım ne geliyor? Vay! 156 milyonluk Los No My Hotspot. Arkadaşlar şuraya bakın. 3 tane minik dürüm. <laughs> Burger kıskan kıskan. Vurr. Param 15T oldu. 15T. Çok iyi arkadaşlar. Acaba diğerlerinde neler çıkacak? Bir sürü var. Sıradakinden lütfen güzel bir şey çıksın. Dandik bir şey istemiyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım ne geliyor? Vay! Sakin biber mi? <laughs> Çili çili. Arkadaşlar 712 milyon veriyor. Lay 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 lay.
<laughs> Burger, senden daha zengin olacağım galiba ha? Ne diyorsun? Bu acı bir şeye benziyor diyor. Ya biber çünkü acı olur. Yalnız bir şey fark ettim. Burger, senin omzunun üstünde bir tane peluş var. Ve bu peluş Samet Parlak peluşu değil. Sana ben yeni yıl özel Samet Parlak peluşu hediye edeceğim, tamam mı? Vallahi mı? Teşekkür ederim diyor. Evet, gerçek. Arkadaşlar sizler de Samet Parlak peluşlarıyla 2026'da oynayın, keyifli vakitler geçirin. Ve bana fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz. Instagram Samet Parlak 2 yazıyorsunuz. O sayfaya yollayın fotoğraflarınızı, biz de paylaşalım. Şimdi arkadaşlar sıradaki diğer Lucky Blocklarını da açacağız ve bakalım muhteşem şeyler çıkacak mı? Şans dile, şans dile. Hop. Ne geliyor? La bir tane daha geldi. Çili çili 2 oldu. <laughs> Galiba bütün şansımı kullanıyorum. Oğlum bunlardan kötü bir şey çıkmıyor. Hepsi hepsi. İki tane birden açayım mı şöyle? İki tane birden açıyorum arkadaşlar. Ne geliyor, ne geliyor? Yine mi? Yine mi? Ha, ha. Vay! Arkadaşlar 3 tane çili çili biberimiz oldu. 2 tane de Los No My Hotspot oldu. Kardeş vallahi güzel şeyler çıkıyor. Ama ben farklı şeyler de istiyorum. Acaba daha değişik şeyler çıkıyor mu? Hadi bakalım. Son 3 arkadaşlar. Son 3. Bakalım bunlardan ne geliyor? Vay! Havalı kardeşler. Yani Svexo'da. Arkadaşlar 1.1 milyon para veriyor. Oley be oley. Şöyle biriken paraları toplayalım. Biriken paraları toplayalım. 15 T'de 16 17 T paramız oldu. Cuppa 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 cuppa. Mükemmel şeyler çıkıyor kanka. Evet, son 2'ye geliyoruz arkadaşlar. Bütün şansımı kullanıyorum herhalde bu videoda. Hop! Ne? Makarna tuvaleti. Spagetti tuvaleti. Arkadaşlar 1.7 milyon veriyor. Cuppa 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 cuppa. Mükemmel mükemmel. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Hiç beklemeden açalım. Şansımız devam etsin. Cuppa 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 cuppa. Ne, bir tane daha mı? Allah! Topla topla paraları, topla topla topla. 18T oldu param arkadaşlar. 19T yapacağız şimdi. 19T olsun, 19T olsun. 19T. Ah, ah, ah. Evet. Mükemmel karakterleri çıkarttık ve Burger'la beraber çok eğlenceli bir video çektik arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağda solda yeni video var. Oraya geçiyorum. Sizi de bekliyorum. Tıklayın gelin. Görüşürüz orada. Bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay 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 bay.